Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Biliyorsunuz okulların açılması 21 Eylül'e ertelendi. Ben açılacağına inanıyorum. Okullar 21 Eylül'de açılacak. Bu dönem içerisinde biz öğretmenleriniz sizlerle işte video yoluyla, işte başka sosyal medya araçlarını kullanarak veyahut da EBA'dan canlı dersler yaparak ulaşacağız. Ben de aynı şekilde devam edeceğim size. Şimdi bugünkü bu videoyu oluşturmamdaki en önemli sebep şu. Dün biliyorsunuz ben size bir grubunuza bizim Türkiye 66.sı olan Enver'in bitirdiği kitaplarla ilgili video atmıştım. Arkadaşlar onlar Enver'in bir yıl içerisinde bitirdiği kitaplar. Yani biz oradan şunu göreceğiz aslında. Başarı tesadüf değil. Şimdi burada bu sene biz şu an tercih döneminin son günündeyiz. Birçok arkadaşınızın tercihini 12. sınıfların yaptık ve bu sene çok müthiş bir başarımız var. Başarıdaki başarı yapan sonuçları ve öğrencileri değerlendirdiğimizde şunu görüyoruz. Yani hep öğrenciler çalışmışlar, emek harcamışlar ve karşılığını almışlar. Yani sürpriz yok, onu söyleyebilirim size. Sizler için de aynı şey geçerli. Ne kadar çok emek harcarsanız, kendinizi bu süreç içerisinde ne kadar çok verimli bir şekilde değerlendirirseniz sonuca da hayallerinize de hedeflerinize de o denli ulaşıyorsunuz. Şimdi siz inşallah okula geldiğiniz zaman öğrencilerimize yaptığımız tercihler ve yerleştikleri yerlerle ilgili tekrar bir sizle bir değerlendirme yaparız. Çünkü çok güzel sonuçlar aldık. Çok güzel yerlere yerleşen ve çok aldıkları sıralamaya göre çok farklı tercihlerde bulunan öğrencilerimiz de oldu. Hayallerinin peşinde koşan çok güzel öğrencilerimiz oldu. Onlarla ilgili birlikte bir değerlendirme yaparız. Zaten o dönemde inşallah eğer hayat birazcık daha normale dönerse öğrencilerimiz de gelir ve tecrübelerini sizlerle paylaşırlar arkadaşlar. Şimdi bugün bir kere biz olay 21 Eylül'e uzamasının şöyle bir dezavantajı var sizler açısından. Çünkü bayağı Mart'tan itibaren okuldan uzağız ve motivasyon sağlamakta zorluk yaşadığımızı düşünüyorum. Ama bununla ilgili de ben hep size biliyorsunuz daha önceki videolarımda da söyledim. Yani programlarınızın mutlaka olması lazım. Yani önünüze diyelim ki bir problem çıktığında hemen çözüm yolları üretmeniz lazım. Mesela bunlardan bir tanesi, örnek veriyorum. Diyelim ki canınızın sıkıldığını düşünüyorsunuz. Artık ders çalışmak istemiyorsunuz.
Hemen orada kendinizle ilgili farklı bir planlama oluşturmanız lazım. Ne yapabilirsiniz? Mesela zorlanmadığınız konulardan, derslerden oluşan hemen kısa dönemli bir haftalık bir planlama oluşturup daha sizin için rahat geçebilecek bir haftayı değerlendirip ondan sonraki süreçte de tekrar yavaş yavaş zor bir program haline getirebilirsiniz. Ama hiçbir şekilde süreçten kopmamaya çalışın arkadaşlar. Bunu özellikle söylüyorum. Ve motivasyonunuzu sağlamaya çalışın. Birbirinizle olan iletişiminizi kesmeyin. Yani beraber olduğunuz o sosyal medya gruplarını değerlendirin. Neler yaptığınızı, nasıl çalıştığınızı, çalışmalarınızla ilgili oluşan olumlu, pozitif zorluklar, onları paylaşın. Bunlar size motivasyon ve enerji verir ve çalışmanızı daha olumlu bir şekilde yönetmenizi sağlar arkadaşlar. Şimdi diğer bir konuya değinmek istiyorum. Şimdi birçok arkadaşınızla görüşüyorum. Beni arayan birçok arkadaşınız var. Sosyal medyada paylaşım sitelerinde de şu an bu sınav dönemiyle ilgili yapılan paylaşımlar var. Bunlardan işte 12, 11. sınıfın ikinci dönemindeki konuların çıkmayacağını düşünen arkadaşlarınız var. Onunla ilgili o sosyal medyada yer alan bilgiler var. Veya işte bu seneyle ilgili işte oluşan senaryolar var. Arkadaşlar ben size özellikle şunu söylemek istiyorum. Ben okulların 21 Eylül'de açılacağına inanıyorum. Eğer okullar açıldıktan sonra da size, bize Milli Eğitim Bakanlığı'nın göndereceği telafi eğitim programlarıyla o sürecin tamamlanacağına inanıyorum ben. Yani normal bir TYT ve AYT sınavıyla karşılaşacağınızı ben kendi adıma düşünüyorum. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Tabii zaman bize ne gösterir buna bilemiyoruz. Yani neler olabileceğini tam olarak bilemiyoruz ama ben böyle olacağına inanıyorum. O yüzden çalışma motivasyonunuzdan ve veriminizden bir şey kaybetmemeye çalışın. Ama diyelim ki sizin için bu problem aklınıza geliyor. Sosyal medyada bununla ilgili birçok paylaşım var. Deniyor ki işte 11. sınıfın ikinci döneminin örgün eğitimi yapılmadı. Bu konular çıkmayacak ve buna siz çalışmanızda sürekli aklınıza geliyor ve sizin motivasyonunuzu olumsuz etkiliyor. Arkadaşlar o zaman şöyle bir şey yapalım. Siz öyle düşünen öğrenci için söylüyorum. 11. sınıfın ikinci dönem konularını biraz ertele, bir ay ertelesin çalışmayı. Oraya o dönem içerisinde 11. sınıfın birinci dönemi TYT konularına ağırlık vererek onları çok daha iyi, verimli şekilde çalışabilecek bir planlama oluştursun. 21 Eylül'de birçok şey netleşecek zaten okula başladığınız zaman. Eğer bize telafi programları gelmeye başlıyorsa, bunları yapın, bunlarla ilgili ek çalışmalar oluşturun deniyorsa bu şu demektir ki biz o konulardan sorumlu olacağız demektir. Ve bu da bize ondan sonraki süreç içerisinde yolumuzu, önümüzü görmemizi sağlayacak çalışma planlarımızı onları da ekleyeceğiz demektir. Şimdi diğer bir konuya değinmek istiyorum arkadaşlar. Tüm bu yaşanan olumsuz süreç, yaşanılan şeyler. Şimdi arkadaşlar dünya Hiç olmadığı bir dönemden geçiyor. Yani ben bile, yani birçok, hepimiz sokağa çıkma yasakları yaşadık. Şu an maskeyle dışarı çıkıyoruz. Kontrollü bir sosyal yaşam sürmeye çalışıyoruz. Yani bunlar zaten normal olan şeyler değil ki. O yüzden bu sınavdan da her şeyin normal olacağını düşünmemeye çalışın. Tabii ki farklılıklarla karşılaşacağız. Ama bunlar sadece bize özgü olan farklılıklar değil. Yani bu sınava 2,5 milyon insan giriyorsa o 2,5 milyon öğrenci aynı yaşanılan sorunlarla, yaşanılan belirsizliklerle, yaşanılabilecek zorluklarla karşı karşıya arkadaşlar. Sonuçta siz sadece size özgü yaşanan bir şey yok. Yani sen eğer kafanda bazı tereddütler yaşıyorsan o 2,5 milyon insan da yaşıyor. Bunu bil. O yüzden kendini bırakmadan önündeki o çalışma sürecine daha analitik düşünerek, çözüm yolları üreterek aynı şekilde çalışmaya devam et. Ben gene şunu özellikle söylüyorum. Tekrar videolarım olacak, devam edecek. Mutlaka hemen yoksa eğer planlamanızı yapın. Kısa, orta, uzun vadeli. Çalışmasını erteleyen, işte belli bir süre bırakanlar varsa şu an benim bu videomdan itibaren hemen başlamaya devam etsin. Hemen planlamasını yapsın. Fizik, kimya, biyoloji, matematik, TYT vesaire neyse planında onların yerlerini yerleştirmeye başlasın arkadaşlar. Planlarımızda mutlaka lokal, yani Türkçe, matematik, fen denemeleri gibi haftada en az bir tane genel TYT denemelerinin olduğu bir süreci mutlaka yaşayalım. Zamanımızı etkili ve verimli kullanalım. Unutmayın arkadaşlar, şunu özellikle söylüyorum. Başarı tesadüf değil. Ne kadar çok emek harcarsanız karşılığını o oranda alırsınız. Bunun en güzel örneğini size gönderdiğim o fotoğrafla görebilirsiniz arkadaşlar. Geldiğinizde de veyahut da bundan sonraki videolarımda da zaten daha farklı şeyleri de bu çalışma süreciyle ilgili paylaşımlarda bulunacağım. Hepinize buradan selamlarımı gönderiyorum. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.